İnek sütü alerjisi varsa sakın keçi, koyun sütü vermeyin. Neden derseniz, çünkü bunların ataları bir. Yani keçide, koyunda, danada, inekte aynı atadan geliyorlar. Dolayısıyla sütleri birbirine çok çok benziyor. Biliyoruz ki inek sütü proteinin alerjenleriyle keçi sütü ve koyun sütü alerjenleri çok birbirine benziyor. Yani çapraz reaksiyon. Yani siz keçi sütü verdiğiniz zaman çocuk inek sütü aldığını zannediyor. Çünkü içindeki alerjenler, moleküller, alerjen yapıları o kadar çok benziyor ki birbirine. Dolayısıyla vücut bunu ayıramıyor. Yani inek sütüyle içmiş gibi hissediyor kendini ve o zaman da reaksiyon veriyor. Yapılmış çalışmalar var. Özellikle ciddi inek sütü alerjisi olan bebeklerde bir çalışma yapmışlar. 100 bebeğin 95'inde keçi sütüne de alerji var, koyun sütüne de alerji var. Onun için aman ne olur risk almayalım. Yani inek sütü alerjisi olan bebeğe ne keçi sütü ne koyun sütü. Ama şunu söyleyeceğim, hani ay bizim çocuğumuz işte keçi sütünden yapılan yoğurdu sanki yiyor gibi. Olabilir ama bu çok nadir, yani çok daha az. Onun için dediğim gibi sakın riske atmayın. Keçi sütü, koyun sütü, inek sütü bir diyorum, hiçbirini vermeyeceğiz.